Kim bilir çocuklar. Zaman ne çabuk geçiyor değil mi?
Ya sohbet de güzel olunca öyle geçiveriyor tabii.
<laughs> Gelin hanım, senin mutfak marifetlerini görme zamanı geldi.
Mutfak marifeti benim mi?
Senin tabii, burada başka gelin hanım mı var? Aa, ay vallahi açlıktan öleceğim çocuklar. Sabahtan beri ağzıma bir şey koymadım ki.
Biz hemen bir şeyler hallederiz. Değil mi Afetciğim?
Tabii Emin'cim.
Hı, bana bak yavrum. Hafif şeyler yap, olur mu? Bak şimdi öyle kızartmaymış, hamur işleriymiş. Ben onları yiyemiyorum zaten, mideme dokunuyor.
Tamam, ben hallederim.
Emin? Sen nereye?
Ben yardım edeyim dedim de.
Nasıl yani? Senin ne işin var canım? Mutfakta erkek adamın işi ne? Kadının ayağına dolanırsın.
Annemiz haklı. Ben 2 dakikada hemen hallederim. Ne olacak şimdi, sizin ayrıca birikmiş bir sürü lafınız vardır. Siz bir hasret giderin ikiniz.
İyi de mutfak karışıktır. Zor olmaz mı şimdi?
Canım sana ne karışıksa aa, bir erkek eşinin mutfak düzenine karışır mıymış, o halleder. Sen gel otur benim yanıma bakayım.
Ben sadece...
Söz dinle Emin. Gel bakayım yanıma, otur şöyle. Oo, sana laf anlatmaktan vallahi açlıktan öleceğim şurada.
Tamam. Ben şimdi hallederim müsaadenizle.
Müsaade senin yavrum. Hadi bakayım. Sen benim yüreğime indirecektin ha. Vallahi yüreğime indirecektin oğlum. Ne ketum çocukmuşsun sen öyle. Zaten gençken çocukken de öyleydin. Ketumdun. Hiçbir şey söylemezdin hiçbirimize.
Yok be anacığım, haber verecektim tabii de...
Öyle.
İşten güçten vakit bulamadık işte.
Ben 2 dakikada hallederim. Neyi hallediyorsun sen 2 dakikada? Ben ne yapayım şimdi, ne pişirilir? En pratik makarna. Makarna bir bulursam bak. Makarna burada. Yok, burada ne var? Kırmızı mercimek var, yeşil mercimek. Makarna diye bir şey yok. Sevmiyor mu bu Emin Bey acaba? Bu bulgur. Bana biraz bakabilir misin acaba Emin?
Tabii Afetçiğim. Müsaadenle anneciğim.
Bu kılıbık mı oldu nedir?
Ya ben makarna yapacağım, makarna bulamıyorum.
Makarna ikinci katta. Bakın.
Bu olmaz, bu yetmez ki.
Ben hemen bir koşu gidip bir paket alıp geleyim.
Olmaz, beni yalnız bırakmayın. Başka bir şey.
Pirinç, pirinç. İşte pirinç.
Pilav yaparım.
Tamam. Tekrar tekrar teşekkürler. Tekrar teşekkürler.
Çifte kumrular. Ne kaynatıyorsunuz orada bakayım? Beni burada tek başına bıraktınız.
Tencere nerede?
Ayağı sıkılmaya başladım artık.
Afet Hanım iyi misiniz?
Tencereyi düşürdüm kapağı, tamam. Yok bir şey.
Benim hatam böyle saçma sapan dizmişim onları.
Tamam tamam hadi.
Ha? Bir sorun yok değil mi oğlum?
Yok be anne, görünmez kaza işte.
Aa, ay görünmüyor ama duyuluyor.
Ben bir bakayım en iyisi.
İyi olur.
Afet Hanım iyi misiniz? Bir şeyiniz yok ya.
Uzanamadım, düştü kırıldı.
Benim hatam, kendime göre dizmişim. Ben hemen salatalık malzemeleri çıkarayım. Dipfrizde de tavuk var.
Tamam. Zeytinyağı nerede?
Zeytinyağı bakın hemen orada.
Bir soru daha.
Sirkede bakın birinci katta.
Sormadan cevapladınız.
Bazen iletişim için kelimeler gereksizdir.
Emin yavrum, televizyonun kumandası nerede?
Açın! İçeride olduğunuzu biliyorum. Etrafınız çevrildi. Direnmeyin. Beni koruyun. Kızım, kızım. Komiserim çok teşekkür ediyorum. Kızımı buldunuz. Kimmiş Rüya? İşte bu kadın. Tarikatın şeyhi. Kızımı tarikatine cari olsun diye kaçırdı. Onun yerine sarışın yapmış. Ne oldu? Ne oldu? Türk polisi yetişti. Beni koruyun. Ay, ne diyorsun Ürperi abla?
Abla mı?
Abla mı?
Emin evladım, o köpek panzer miydi neydi, onu göndermeniz çiftliğe çok iyi olmuş. Ben sevmedim o hayvanı ya.
Salatanızı tabağınıza koyayım mı?
Ben kendim alırım canım. Peki.
Biraz daha tavuk alır mısınız Emin Bey?
Aa, ne demek o bey mey? İçeride ne konuştuk seninle kızım? Bey mey kaldı mı artık? Şimdi ben burada yabancı mıyım yani?
Haklısın anneciğim, senden mi çekileceğiz? <laughs> Sonra alırım karıcığım.
Aman aman. Pek güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Ay böyle hazırlıksız yakalandım. Eğer haberim olsaydı daha başka şeyler yapabilirdim tabii.
Hiç önemi yok. Hiç önemi yok. Sevgiyle yapılan her yemek insanın kalbini fetheder. Yeter ki içten emek vererek sunulsun. Değil mi yavrum?
Teşekkür ederim.
Bir şey değil çocuğum.
Ne oluyor? Yemeğinizi yemiyorsunuz, soğuyacak. Hadi yavrum, hadi Emin. Yesene çocuğum. Sana teşekkür ederim gelinim. Ah, oğluma çok iyi bakmışsın. Bayağı toparlamış kendini. Hı?
Teşekkür ederim.
Evlilik yarıyor insana. Karıcığım.
Ellerine sağlık kızım. Kahven pek güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Bana bak Emin. Bu zamanda hem çalışan hem de böyle hamarat gelin bulmak vallahi çok zor. Karının kıymetini bil.
Bilmez miyim anne? Tabii bilirim.
Ne o, uykunuz mu geldi?
Yok anne, okulla ilgili bir şey vardı da ondan söz ediyorum.
Ha bak okul dedi de aklıma geldi. Bu okula gitmeyi hiç sevmezdi biliyor musun?
Anne lütfen.
Sus, sözümü kesme. Hele sınav günü aman ya Rabbi karnım ağrıyor der, yataktan bir türlü çıkmazdı. Onu uyandırana kadar vallahi aklı karayı seçerdi.
Demek bir zamanlar eğitimde disipline önem verilmiyormuş Eminciğim.
Anne ya.
Tamam tamam. Ha ne diyordum? 13 yaşında filandı galiba. Sen tut Mualla diye bir kıza aşık ol. Kızın bundan haberi yok.
Anne lütfen ya.
Dur! Annelerin sözü kesilmez.
Annelerin sözü kesilmez.
Anlatacağım canım. Kalk bakayım sen oradan. Kalk. Sen gel benim yanıma yavrum.
Tamam.
Gel benim kızım. Gel. Hı. Ha ne diyordum? Bu kıza sırılsıklam aşık. Sen kalk bir gün ne yap biliyor musun? Git kızın ailesine size çay içmeye geleceğiz de. Sonra bana geliyor diyor ki anne Şenay teyzeler bizi çaya bekliyor. Bak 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 bak. Biz de ne yaptık tabii? Kadına ayıp olmasın diye kalktık gittik. Sonra bir hafta sonra öğreniyoruz ki tezgahmış.
Ama tebrik ederim, iyi bir tezgahmış.
O sıralar 13 yaşımdaydım. Bunu da göz ardı etmeyelim lütfen.
Bu bana Orhan Veli'nin şiirini hatırlattı.
Hangisini?
Kim demiş muallaya tutulmuşum diye.
Sen de mi Afet? Ayrıca o mualla değil Süheyla olacaktı.
Pardon, mualla sandala atıp ruhunda hicranını söylettiğiniz değil mi Emin'cim?
Hayır Afetciğim.
Ben bir şey demedim ki, Orhan Veli demiş.
Orhan Veli ne demiş?
Nerede kalmıştık?
Bence kafenin adı Kırmızı Düşler Kahvesi olsun.
Yok, Satılık Kalpler Şehri.
Ya öyle felsefik felsefik isimlere kıl olurum ben ya.
Ne olsun isim bulma budalası o zaman?
Pikaçu'nun yeri.
Allah Allah. Mekan benim. Kopil'in yeri niye olmuyor?
Hele de Ortega'nın yeri dururken.
Esprinin yeri olmasın.
Allah Allah. O zaman kapıya ne asacağız aşkım? Komik olmayan giremez mi?
Şş, beyler 3, 5, 8 koyalım delikanlı delikanlı. Dinleyin beni.
Ya.
Kahve kelimesi geçmesi lazım içinde ama koyan koymuş. Mesela orta kahve.
Hayal kahvesi de var.
Hala hayal diyor ya.
Tamam buldum. Sade kahve.
40 yıl hatırlı kahve.
Zincirleseydin tamlamayı kardeşim.
Adama bak ya. Başımıza Türk Dil Kurumu kesildi adam.
Senin bünye küçük ya abi. O yüzden seninle beyin fırtınası falan yapılmıyor ha.
Ya abi çocuğun rüzgarını kesmesen bir fırtına olacak ama.
Ha, futbolcu eskisi kinaye yapar. Küçümen felsefe yapar.
Ya beyler saat de geç oldu. Bence şu isim olayını yarın erteleyelim.
Ben de bir ablamı arayayım abi, merak etmesin.
Pembe panter.
Şarlo.
Atın.
Ya da şey olsun.
Doktor
Allah Allah, ev cevap vermiyor. Bir de cepten arayalım bakalım Sultan ne yapıyor.
Eltimgiller o vakit Karaman'da yaşıyorlar. Bir kooperatife girmişler eve. Bize de telefon ettiler. Sizi de sokalım mı ev için diye. Ben de düşüneyim dedim.
Rica ederim. Pardon. Pardon bir dakika. Kerem. Bir öğrenci beni arıyor, ben izninizle.
Tamam çocuğum. Sen rahat rahat konuş kızım.
Efendim Kerem.
Abla nasılsın?
İç güveysinden halledeceğiz. İyiyim.
Abla evi aradım, cevap vermedin de merak ettim. Neredesin sen?
Bahar öğretmendeyim. Biraz canı sıkkındı, bana ihtiyacı vardı. Onun için onun yanındayım şimdi ben.
Ha, hayır olsun abla. Benim yapabileceğim bir şey var mı? Yani avukat falan lazım mı?
Yok, özel bir mesele. Sen neredesin, Ali'lerde misin?
Evet Ali'lerdeyim ben. Birazdan eve geçeceğim abla. İstersen seni de uğrayıp alayım. Hem bu arada Bahar öğretmeni görürüm. Birkaç şaklabanlık, onun da moralini düzeltirim.
Hiç gerek yok. Hiç böyle bir şeye gerek yok Kerem. Sen doğrudan doğruya eve git, hem öğretmenin bu haldeyken kendisini görmeni istemeyebilir.
Anladım anladım. Aşk meşk işleri yani.
Canım ne biçim konuşuyorsun sen öğretmenin hakkında öyle aşk meşk işleri diye?
Ne var abla ya? Kötü bir şey mi? Hem Bahar öğretmen artık benim öğretmenim değil ki.
Ama ben hala senin ablanım ve seni pataklama yetkimi kullanabilirim.
Tamam ablacığım. Sen yetkilerini kötüye kullanmadan ben telefonu kapatayım. Hadi görüşürüz, bay bay.
Hadi güle güle. Güle güle. Affet Bahar.
Vasiyetnamemdir. Her şeyimi, sahip olduğum bu evi, eşyalarımı, banka hesaplarındaki paralarımı, banka kasasındaki gübre fabrikaları hisse senetlerimi karım Sevda Hanım'la kızım Pakize Su'ya bırakıyorum. Eğer şu an hatırlayamadığım bir yerlerde sakladığım paralarım sonradan ortaya çıkarsa onlar da karımın ve kızımındır. Çünkü onlar benim için paradan, altından, senetten çok daha değerlidir. Akvaryumun altına sakladığım 3000 YTL'nin 200 YTL'sini sevgili balıklarım Fatih ve Gökdeniz'e bırakıyorum. Bu paranın geriye kalan 2800 YTL'siyle de okula kaliteli kömür alınsın. Mini mini birler, çalışkan ikiler, katkı payını ödememiş üçler sıcak sıcak ders yapsınlar.
Can Baba, Can Yücel mi?
Evet. Babası için yazdığı bir şiir vardır. Hep yanımda taşırım. Ne zaman babam aklıma gelse çıkarıp bu şiiri okurum. Can babanın yerine koyarım kendimi. Hiç görmediğim babamın yüzünü onun şiirinde ararım.
Benle de paylaşmak ister misin? Dinlerim.
Hayatta ben en çok babamı sevdim. Karaçalılarda bir yerden kalkıp uzaklara. Hadi işte nasıl koşardı ardından çapkın babamı ben öyle.
Ayol gidip yatsanıza. Esneye esneye bir hal oldunuz yavrum.
Siz de yatın isterseniz, ben yatağınızı hazırladım sizin arkaya.
Bilmezdi ki oturduğumuz yeri. Geldi mi gidecek.
Yatacağım çocuğum, yatarım. Şu dizi bitmek üzere bitsin.
Hep, hep acele iş.
Ben de yatacağım zaten.
Dünyanın en güzel
Hey, benim de uykum geldi.
Atlas'tan bakardım nereye.
Hadi, hadi siz beni beklemeyin. Hadi gidin yatın.
Öyle öyle.
Sabah erken işe kalkacaksınız.
Sevinçten uçardım
Allah rahatlık versin.
Sana da yavrum.
Geçerse çağırırlar
İyi geceler anne.
İyi geceler oğlum.
İstanbul'a. Bir helalleşmek ister elbet oğluyla. Tifoyken başı.
Afet.
Efendim.
Yavrum beni gece saat 3'te uyandırabilir misin? İlaç almam lazım da.
En son teftişine
Ben uyandırırım anneciğim.
Ya senin uykunun ne kadar ağır olduğunu bilmiyorum sanki.
koştuğun kenarlarındaki o
Onun için gelinimden rica ediyorum.
daha başka türlü aşklar, geniş sevdalar
Hem sonra ondan sonra oturur biz onunla sohbet ederiz. İlacı aldıktan sonra uykum kaçıyor.
açıldı nefesim.
Anne lütfen ya.
Hadi hadi uyandırırsın değil mi güzel kızım?
Hayatta ben en çok babamı sevdim.
Tamam.
Hı, hadi yavrum. Hadi iyi geceler. Pek de yakıştılar birbirlerine maşallah. Allah nazarlardan sakla yavrularımı ya Rabbim.
Karıcığım, gel benim dediğim gibi yapalım.
Anneniz burada yanımızda değil ki, niye ikide bir de karışım karışım diyorsunuz?
Özür dilerim. Afet Hanım, gelin benim dediğim gibi yapalım. Annem odasına girdi, birazdan uyur. Siz evinize gidin, ben onu gece ilaç için uyandırırım. Afet çok yorgundu, kalkamadı filan derim.
Ya olmaz öyle şey. Yok canım, o tutturursa illa ben gelinimi istiyorum diye o zaman ne olacak? Madem bir yola çıktık bunu sonuna kadar götürmemiz lazım. Üzülmesini istemem ben onun.
Bütün bunlara katlanmak zorunda değilsiniz biliyorsunuz değil mi? Gerçekten çok teşekkür ederim.
Siz de ikide bir de bana teşekkür etmek zorunda değilsiniz biliyorsunuz değil mi?
Biliyorum. Ama en son isteyeceğim şey içinizden niye evlendim bu adamla diye söylenmenizdir.
Benim içim öyle bir şey söylemez ki. Tabii asıl size teşekkür etmesi gereken benim çünkü benim için bir sürü şeye katlandınız siz. Da şimdi yani neticede biz nasıl uyuyacağız?
Siz burada yatakta yatın, ben yerde yatarım.
Olmaz, orada yatılmaz. Olur mu canım, orada hasta olursunuz. Yani kalbiniz var, İzin vermem, siz yatağınıza yatın, ben orada yatarım.
Aa, hayatta izin vermem.
Canım olur mu? Ya, dağdan gelip bağdakini mi kovacağım? Yatın siz orada, ben yatarım orada.
Hayatta izin vermem.
Ne yapacağız peki?
Bakın, siz burada yatakta yatın. Ben de salondaki kanepede yatarım. Zaten alışığım. Bazı geceler televizyon karşısında uyuyup orada sabahlardım.
Yazık. Tamam peki öyle yapalım bari. Hadi.
İyi geceler.
İyi geceler.
Abla. Uyudu mu acaba? Eve gelmemiş. Arasam mı?
Kim o?
Benim anne, benim.
Kim? Emin? Sen misin? Ne arıyorsun burada bakayım yavrum?
Burada yatayım dedim de anne.
Aman ya Rabbim, olur mu öyle şey? Yoksa eşinle kavga mı ettin? Ha? Ay benim nazarım değdi, nazarım değdi. Çifte kumrularıma nazar değdi. Keşke gelmeseydim.
Yok be anneciğim, kavga filan etmedik.
Etmedin değil mi? Doğru söylüyorsun değil mi?
Tabii doğru söylüyorum.
O zaman niye burada yatmaya kalkıyorsun? Niye karının yanında değilsin?
Şey, Ben horluyorum ya. Afet rahatsız olmasın diye burada yatayım dedim.
Aa, olur mu öyle şey evladım? Her horlayan odayı terk etseydi şimdi dünyada evli çift kalmazdı. Aa, hem eşinin horlama sesi insana musiki sesi gibi gelir. Hadi benim yavrum, doğru karının yanına şimdi. Hadi kalk bakayım. Bir daha görmeyeyim ha. Hadi çabuk çabuk.
Tamam
Çabuk. Düş önüme bakayım. Hadi. Hadi.
Afet Hanım benim. Annem beni geri yolladı. Galiba giderken biraz fazla gürültü yapmışım. O da uyandı.
Ne yapacağız peki şimdi?
Dediğim gibi siz rahatsız olmayın. Ben şuraya kıvrılıp hemen yatarım.
Olmaz öyle şey, yapılmaz orada. <laughs> Emin Bey oğlum benim, ben yatarım.
O olmaz. Ya yine uyanırsa?
Uyanmaz, ben sessiz giderim. Verin siz onu bana.
Olmaz. Peki madem. Buyurun.
İyi geceler.
İyi geceler.
Alo efendim.
Alo abla, neredesin, eve geldim gelmemişsin.
Ay Keremciğim Bahar'dayım dedim ya. Uyudu o şimdi. Ateşi çıktı biraz. Hastalandı. Onun için ben buradayım artık. Kalmak mecburiyetindeyim. Yarın ben buradan okula geçerim.
Abla niye fısıltıyla konuşuyorsun?
Kerem kız uyuyor diyorum, anlamıyor musun sen? Hadi işini kontrolünü de bitirme. Kapat telefonu. İyi geceler yavrum hadi.
Abla bir durum olursa haberim olsun, tamam mı?
Ama neden haberin olacak Kerem? Tamam hadi. Hadi yavrum güle güle.
Tamam, iyi geceler canım ablam benim.
Hadi güle güle. Hadi. Ah ah Afet ah. Bu yaştan sonra Sivas'a gitmemek için böyle dalavereler çevirirsen olacağı bu tabii. Ben nerede kalacağım?
Afet. Aa, Afet. Evladım ne işin var senin bu saatte mutfakta böyle?
Yok.
Ha, çekinme, ne olur çekinmeden söyle bana. Emin'le kavga ettiniz değil mi?
Yok, niye kavga edelim?
O zaman niye kocanın yanında yatmıyorsun da buradasın? Anladım.
Horlama yüzünden değil mi?
Horlama çünkü şöyle bir durum var şimdi, ben de zannediyorum böyle bir gripal enfeksiyon. Yani sinüsler falan dolu, onun için şimdi yanında horlarım diye çekindim, dalmasını bekliyorum burada.
Düşünceli kızım benim yavrum, olur mu öyle şey? Hadi sen doğru kocanın yanına git yat. Şş, bana bak, sana bir sır vereyim mi? Emin de arada sırada horlar. Tabii onun için hiç çekinmeden yanında yatıp uyuyabilirsin. Hem de mışıl mışıl. Hadi benim çocuğum doğru kocanın yanına.
Ama
Hadi aması maması yok. Hadi yavrum hadi. Hadi kızım. Hadi iyi geceler çocuğum.